Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Mümkün değil. İmanı tarif ediyor peşinden. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Başka bir hadis-i şerifte de sevmeyi tarif ediyor. Müminler bir vücudun azaları gibidir. Birisine bir sıkıntı erişince öbürü de bundan muzdarip olur. Yani sağ kolum kesilince sol kolum bana ne deyip halay çekmeye devam edemez. O da ızdırap çeker. Kudüs hangi kolumuz? Biz kardeşliğin hangi koluyuz? Gene sizi tenzih ederek söylüyorum. Ya bu salondaki herkes bu meseleden dolayı muzdariptir. Üstüne düşeni yapmaya çalışıyordur. Gerekeni yapmaya çalışıyordur. Ama biz şunu bileceğiz. Biz olmamız gerektiği gibi olsaydık bu işler böyle olmayacaktı. Biz olamadığımız için onlar ölüyor. Olmak biraz da Filistin'in çocuklarından sebep boynumuza borç. Ben şuna inanıyorum. Zalim cezasını dünyada da çeker. Çekecek. Allah böyle diyor. Ahirette zaten çekecek. Zalime geçmiş olsun. Mazlum, ya dünya hayatı çok çok güzel yaşasan altmış sene çok güzel bir hayat yaşarsın. Ya o çocuklar ölüyor. iki bin, üç bin küsur çocuk oldu. Ölüyorlar. Kesret bitiyor. Masiyetten kurtuluyorlar. Dünyanın teşkalesinden, keşmekeşinden kurtuluyorlar. Alıp buradan başlarını orada anne babalarına şefaat edecek bir şehit olarak ebedi aleme gidiyorlar. Hesap yok, sorgu yok, sual yok, şu yok, bu yok falan yok filan yok. Onlar da kurtuldu. Öbürü zaten kaybetti. Bu işten dolayı hesap vermesi en zor olan galiba biz. Çünkü bize soracaklar ne yaptınız diye. Bir vücudun azası gibiydiniz diyecekler. Bir binanın tuğlası gibiydiniz, ne oldu? Maalesef orada cevap verecek, cevap vermek zor olacağı benzer. Allah sonumuzu hayretsin inşallah.